Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Zonguldak şehir merkezinde yaşanan trafik sorununu büyük oranda rahatlatması beklenen Mithatpaşa Tüneli'nde inşaat hızla sürüyor. Projede toplam 3440 metre uzunluğunda 2 adet tünel yer alıyor. Bir tünelde ışığı görmek için 180 metre, diğerinde ise 230 metre kaldı. Haziran ayında her iki tünelde de ışığın görülmesi bekleniyor. Tünellerin 2021 Haziran ayında ulaşıma açılması planlanıyor. Eskişehir Belediyesi çalışması tamamlanan yeni tramvay hatlarına enerji vererek deneme sürüşlerine başladı. Şehir Hastanesi ile 75. Yıl Mahallesi arasında başlayan deneme sürüşleri Gazi Yakup Satar Caddesi'nde devam etti. Otogar Opera bağlantılı deneme sürüşlerinin ilk gününde Estram yetkilileri tarafınca denetlendi. Opera Kumlubel arasındaki testlerin Mayıs ayı içerisinde başlayacağı açıklandı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yapımı devam eden ikinci pist çalışmaları havadan görüntülendi. Kasım ayında tamamlanması beklenen ikinci pistin maliyetinin 550 milyon dolar civarında olması bekleniyor. Öte yandan bakım ve onarım işlemleri nedeniyle kullanıma kapatılan birinci pistte yapılan çalışmalar da tamamlandı. Nisan ayı başında kapatılan havalimanına ilk uçak geçtiğimiz günlerde indi. 766 hektarlık alanda projelendirilen ve temeli 3 yıl önce atılan Rize-Artvin Havalimanı'nın yapım çalışmaları sürüyor. Türkiye'nin deniz üzerine inşa edilecek ikinci havalimanında dolgu işleminin %62'si tamamlandı. 350 kamyonla malzeme taşınan alanda günlük 120 bin tona yakın dolgu yapılıyor. Öte yandan havalimanı projesinde kule inşaatının yapımına da başlandı. Gaziantep'ten Çorlu'ya plastik ham madde taşıyan yük treni Marmaray'dan geçişini tamamladı. 16 vagonlu 1200 ton ağırlığındaki tren 32 konteyner içinde plastik ham maddesi taşıdı. Daha önce Anadolu'dan Tekirdağ'a götürülecek yükler trenle Derince'ye getiriliyor, Derince'den feribotla Avrupa yakasına geçiriliyor ve devamında karayoluyla Çorlu'da bulunan sanayi tesislerine ulaştırılıyordu. Balıkesir Belediyesi Karizma Pazar yerinin çatısının üzerine güneş enerjisi santrali yaptıracak. Güneş enerjisi santrali projesinin kurulu gücü 450 kW olacak. Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları arasında en çok güneş ve rüzgar santrallerine yatırım yapılıyor. Nisan ayında güneş enerjisi santrallerinin kurulu gücü 12 MW, rüzgar kurulu gücü de 115 MW arttı. Öte yandan Dünya Bankası tarafından hazırlanan bir rapora göre Türkiye altyapıya en fazla yatırım yapan ülkeler arasında yer aldı. 1990-2019 yılları arasında derlenen verilere göre Türkiye altyapı yatırım listesinde 143 milyar dolar ile Brezilya, Hindistan ve Çin'den sonra 4. sırada geliyor. En fazla elektrik, yol, su ve kanalizasyon, liman, doğalgaz, havaalanı ve demiryolu hatlarına yatırım yapıldığı açıklandı. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. KamuGözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.